Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yazma tanıtımı yapacağım. Yazmalarım o kadar güzel ki artık nasıl örnek seçer, nasıl yaparım sonra düşünürüm. Şimdi şu leylaktan başlıyorum. Şu leylak renginde o kadar güzel bir yazma. Onun hemen açılışını yapayım. Şimdi yazmamızı açıyorum. Evet, yazmamız bu şekilde, rengi çok hoş, çok güzel. Ve şu şekilde içini ve dışını göstereceğim. Yazmanın kat yeri arkadaşlar bellidir burada. Bakın bu şekilde katlı. Kat yerini açtığınız zaman burası tersi, burası düzüdür. Çok hoş, çok narin, çok güzel. Renk hoş. Bu şekil çok güzel. Sonra diğeri altın rengi bir yazma. Harika bir yazma. Buna da çok güzel bir oya bulacağıma eminim. Şimdi hemen onu da açacağım. Bazı arkadaşlar yazmaların, özellikle düz olanların önünü arkasını bulmakta zorlandıklarını söylediler. Ben size göstereyim nasıl bulunacağını, çok basit. Yazmamızı açıyorum. Kat yeri var arkadaşlar. Kat yerine bakacaksınız. İşte şurası. İşte bu şekil. Burası içidir. Bu taraf dış. Örnek bu tarafa gelecek. Çok hoş. Hardal sarısı. Ekranda bu şekil görünmüyor ama farklı görünüyor rengi. Ama çok güzel bir renk. Şimdi diğerine geçiyorum. Gül kurusu. Harika bir renk. Buna çok güzel oyalar tasarlanabilir. Renk tonu çok güzel. Hemen onu da açayım. Şu şekilde.
Çok güzel arkadaşlar. Her zaman aldığım bir dükkan var, oradan aldım bunu da. Harika bir yazması var. Çok güzel bir oya uygulanabilir. Şimdi toprak rengi sanırım. Bunu da açayım. Evet, şimdi açacağım onu da. Evet, bu daha güzel bir yazma. Birçok oya gider ve çok hoş. Şu şekil. Toplu göründüğü zaman rengi çok hoş. Güzel bir yazma. Evet. Şu benim favori rengim. Hemen onu da açıyorum. Bunun örneğini düşündüm zaten. İleriki videolarda hepsine güzel güzel örnekler çekip sizlere göstereceğim. İşte şu şekil. Ay, çok hoş rengi var. Yazması da çok güzel, yumuşacık. Ekranda farklı renk görünüyor ama elimdeki açık mavi gibi. Neyse, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.